Mutlu günler diliyoruz sayın seyirciler. üç yüz altmış ekranlarında ekonomi sayfasıyla karşınızdayız. Haftanın son iş ve işlem gününe geldik ve yoğun bir haftayı geride bıraktık. Hem yurt içinde hem de yurt dışında önemli veriler takip edildi. Bir yandan da gözlerimiz jeopolitik risklerde olmaya devam ediyor ve bunun piyasalardaki yansımalarını aktarıyoruz. Dolar T L'ye baktığımız zaman iki on ikiye doğru bir gerileme vardı ve e, Euro T L ise bize iki seksen dokuz iki doksan bandı aralığını gösteriyordu ve Brent petrolde de tabii ki gözlerimiz bir yandan olmaya devam ediyor. yüz on üç yüz on iki bandında, dolar bandında seyrettiğini söylemek mümkün oluyor. Ve şimdi ekonomi sayfasında değerli bir isim bizimle birlikte Akyürek Holding Yönetim Kurulu Başkanı Serdal Akyürek. Hoş geldiniz Serdal Bey.
Hoş bulduk efendim.
Evet, e, şimdi önemli aslında çalışmalarınız var sektöre dayalı olarak ve e, sektör farklı sektörlerde önemli çalışmalar var. Köklü bir şirketsiniz, elli yıllık bir geçmişiniz var. Biraz e, bize Akyürek pazarlama neler yapar, bugüne kadar neler başardı, sizden bunu dinleyelim kısaca.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle Akyürek Pazarlama elli yılını doldurmuş bir şirketimiz. bin dokuz yüz altmış dört kuruluşlu bir şirketimiz. Türkiye'nin seksen bir ilinde seksen bin satış noktasına ulaşan bakkal, market, süpermarket, toptancı satış noktasına ulaşan çok e, büyük bir satış ve dağıtım şirketi Akyürek Pazarlama. Türkiye'deki önemli markaların, Türkiye'de uzun yıllardır e, faaliyette olan büyük markaların ürünlerinin satışını ve dağıtımını gerçekleştiriyoruz. E, geçtiğimiz yıl Haziran ayında halka arz gerçekleştirdik. E, bir yıl oldu halka arz sürecini tamamlayalı. E, iki bin on üç yılı sonu itibarıyla beş yüz otuz sekiz milyon T L olan ciromuzu iki bin on dört sonunda, özür diliyorum, iki bin on iki sonunda beş yüz otuz sekiz milyon olan ciromuzu iki bin on üç sonunda altı yüz kırk milyon gibi bir ciro seviyesine e, ulaştırdık.
Evet.
Yani yüzde on dokuzluk bir, on dokuz nokta dörtlük bir büyüme gerçekleşti. Bu yılın ilk üç ayında da yine ciromuzda geçtiğimiz yıla oranla baktığımız zaman yüzde on üçlük bir büyüme söz konusu. Ee, başarılı bir şekilde hedeflerimize doğru e, ulaşmaya devam ediyoruz.
Evet, peki bu halka arz süresi, süreci on üç ay geçti bunun üzerinden. E, şirketlere tavsiye ediyor musunuz? Neler katıyor e, halka arz, borsaya kote olmak bir şirkete?
E, borsaya kota olmanın tabii ki e, avantajları söz konusu. E, öncelikle biz tabii ki kurumsallaşma konusunda ve şeffaflık konusunda e, halka arz öncesine kadar birçok şeyi yatırımı yaptık ve bu konuda bayağı bir çalışmalarımız oldu. Ancak halka arzla birlikte e, kurumsallaşma çıtası biraz daha yukarıya çıkıyor. Daha denetlenebilir, daha şeffaf e, hale geliyor şirketler için. Bu bir avantaj. E, bir diğer avantaj da tabii ki E, iletişim ve bilinirlik açısından e, borsaya kote olmanın da ekstra bir faydası var.
Evet, özellikle aile şirketlerinin kurumsallaşma süreci için aslında e, siz iyi bir örnek e, teşkil edebilirsiniz diye düşünüyorum. elli yıllık bir şirket ve bir bakkal olarak başlayan, bakkal dükkanı olarak başlayan bir şirketin holdinge dönüşüm yolculuğu.
Bakkaliye ile başlayan bir iş hayatı var. Evet.
Bunlar çok önemli. Şimdi biraz da yeni projelerden, yeni hedeflerden bahsedelim dilerseniz. Neler var e, masada, ne yenilikler planlıyorsunuz?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki bizim Akyürek Pazarlama bahsettiğim gibi çok önemli bir satış ve dağıtım şirketi. Ee, geriye baktığımızda beş yıllık süre zarfı içerisinde ciromuzu iki yüz milyon T L seviyesinden bu yıl sonunda inşallah yedi yüz elli sekiz yüz milyon bandına kadar taşımış olacağız. Baktığımız zaman geriye dönük beş yıl öncesiyle bugünü kıyasladığımız zaman dört kat bir büyüme söz konusu. Bizim bugünden yine bir beş yıl sonrası için çok ciddi büyüme hedeflerimiz var. Var olan mevcut işlerimizde biz önümüzdeki beş yıl içerisinde ciromuzu bir buçuk milyar T L'nin üzerine taşımayı hedefliyoruz. Yeni iş imkanları, yeni iş fırsatlarıyla beraber bunu çok daha yukarıya taşıyacağız inşallah. Hedefimiz böyle. Diğer bir yeniliğimiz de hazır kahve pazarına e, giriyoruz. Kendi markamızla, Cafe Breno markamızla hazır kahve üretimini e, Almanya'daki iş ortağımızla birlikte gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de e, şu an raflarda yavaş yavaş yerini almaya başlıyor.
Peki bu proje acaba biraz da e, kahvedeki yabancı hakimiyetini kırabilir mi acaba?
E,
Yani çünkü baktığımız zaman Türkiye pazarında genellikle yabancı e, markaların e, hakim olduğunu görmek mümkün oluyor.
o.
Böyle bir hedefiniz var mı bu anlamda?
Tabii ki global markalar Türkiye'de e, kahvede gerçekten e, söz sahibi şu an. Ancak bizim e, Cafe Breno markamızla biz gerek ürün kalitesi, gerek marka duruşuyla bu global markalarla aynı arenada rekabet edebilecek hem ürün kalitesine hem de marka duruşuna e, sahibiz. Çok güçlü bir satış dağıtım ağımız var beraberinde. E, bizim hedefimiz kahve pazarında, hazır kahve pazarında sektörde ilk iki içerisinde ilk iki firmadan biri olmak. Bunun için çok detaylı çalışmalar yaptık. Özellikle kahvenin Türk damak tadına uygun bir formülasyona gelmesi, kalitesi, aroması, içimdeki yumuşaklığı, bunlar çok önemli şeyler kahve için. Bu konuda çok ciddi testler yaptık. Bine yakın tüketici üzerinde bu saydığım özelliklerle ilgili testler yaptık ve bunun sonucunda çok iyi bir formülasyonu elde ettik. Bu bizim için çok önemli. Kahve içiciler için de gerçekten çok önemli bir farklılık. Ee, bu konuda kendimize güveniyoruz. Yani kahvemizin damak tadı ve içimi gerçekten e, çok iyi e, test sonuçları verdi bize.
Evet.
Bu bizim için çok önemli.
E, beraberinde de satış ve dağıtımdaki gücümüz artı iletişimle birlikte hak ettiği yere gelecek Caffè Vereno inşallah.
Evet. Evet. Peki önemli çalışmalar yapılmış anladığım kadarıyla. Peki biraz da Türkiye'den, Avrupa'dan bahsedelim. Şimdi Türkiye e, Avrupa ile kalite ve hizmet anlamında rekabet edebilecek potansiyele sahip mi? Bütün bu çerçevelere bir yenilik çünkü söz konusu. Bu gibi çalışmalarla rekabet edebilecek güce sahip mi acaba?
Ben buradan yine kahveye bağlayayım.
Evet, çok fazla marka adı telaffuz etmeden lütfen.
Ee, kahveyle ilgili tabii ki o marka adını söylüyorum ama kahve konusunda gerçekten e, bahsettiğim üzere çok e, önemli bir e, kahve üreticisiyle iş ortaklığımız var. yüz yılın üzerinde e, kahve konusunda uzman bir şirket, yani yüz yılı aşmış bir şirket. E, dolayısıyla Avrupa'daki kahve kalitesinin çok daha üzerinde bir kahve kalitesiyle e, Caffè Vereno'yu raflara koymuş olacağız.
Ama evet, e, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
E, şimdi biraz da Akyürek pazarlamaya geri dönelim dilerseniz.
Tabii ki.
E, yeni çalışmalar, kahve projenizin dışında farklı çalışmalar var mı? Çünkü aslında farklı sektörlerde de yer alıyorsunuz. E, perakende ve tarıma bakıldığında farklı faaliyetleriniz var. iki bin on dört yılı genel olarak nasıl geçti sizin için? İlk altı ayı nasıl geçirdiniz? Biraz da bundan bahsedelim.
Ee, ilk üç ay yüzde on üçlük büyümemiz söz konusu iki bin on üçün ilk üç ayına göre. İkinci altı ay Haziran'da bitmek üzere. Ee, Nisan Mayıs iyi geçti, Haziran'da iyi gidiyor. Ee, biz yılın ilk altı ayını geçtiğimiz yılın ilk altı ayına göre yine yüzde onun üzerinde bir e, büyümeyle e, kapatıyor olacağız. E, Akyürek pazarlamada tabii ki bahsettiğim üzere hani beş yıl içerisinde bir buçuk milyar T L'nin üstünde bir e, ciro hedefi söz konusu. Bu ciro hedefine ulaşmak için e, sürekli yatırımlar yapıyoruz zaten. E, burada e, potansiyel olan Türkiye'de gerçekten e, Türkiye'ye yatırım yapacak e, belli bir kalite ve marka duruşuna sahip firmalarla e, yeni işbirliklerimiz, yeni iş ortaklıklarımız söz konusu. Bu konuda sürekli bizim e, çalışmalarımız, görüşmelerimiz devam ediyor. E, hedefimiz iş ortaklıklarını, yeni distribütörlükleri e, şirkete katarak ciroyu ve karlılığı daha üst noktalara taşımak.
Evet, çok teşekkür ediyoruz bu değerlendirmeler için. Akyürek Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Serdal Akyürek, teşekkürler programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.
Sayın seyirciler, ekonomi sayfasının sonuna gelmek üzereyiz. Son bir kez daha kısaca rakamlara bakmamız gerekirse Borsa İstanbul yüzde sıfır nokta elli beşlik yukarı yönlü bir hareketle yetmiş sekiz bin beş yüz otuz üç puandan işlem görüyor. Dolar T L'ye baktığımız zaman iki on iki otuz seviyesi şu an itibariyle karşımıza çıkarken Euro T L'de son rakam bize iki seksen dokuz otuzu göstermekte. Altında oldukça yatay hareketlerin hakim olduğunu söyleyebiliriz. bin üç yüz on altı dolardan şu anda işlem görmekte ve Brent petrolde sabah saatlerinde aslında yüz on iki dolardan yüz on üç dolara doğru bir hareketle şu an itibarıyla hareketlerini bize göstermekte. Son olarak Euro dolara baktığımızda ise Doların aslında zayıflamasıyla küresel piyasalarda kötü gelen A B D verisiyle Euro dolar paritesi de bir otuz altı yirmi ikiye yükselmiş durumda diyebiliriz ve haftanın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta çok kritik olacak. Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını, akabinde buradan çıkacak açıklamaları takip edeceğiz. Ve tabii ki bir yandan da A B D'den çok yakından takip ettiğimiz A B D tarım dışı istihdam verisi izlenecek diyelim ve programımızı bu notlarla birlikte noktalayalım. Gelişmelerle yeniden karşınızda olacağız. Hoşçakalın.